Total Futbol kanalına hoş geldiniz. Fenerbahçe'den son dakika haberleri almak ve yeni transferleri ilk siz duymak istiyorsanız kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hepinize iyi seyirler.
Burada çekildi.
Evet. Evet.
Bir de şu açı yanıltabilir. İrfan Can'ın büyütülmüş görüntüsü de var. Yani şu açıdan niye çekilmedi?
Evet.
Senkronizasyon mu sağlanamadı?
Niye çekmiyorsunuz kardeşim? Niye sağlayamıyorsunuz? Niye sağlayamıyorsunuz abi? Şimdi kimi ikna edebilirsin böyle? Yaptınız abi. Kaç dakika var aralarında?
30 dakika.
30 dakika önce yapıyorsun, 30 dakika sonra yapamıyorsun. Niye? Neden? Bana oradan getir abi. Buradan istediğin kadar söyle.
İkisi de varmış. Geldi şimdi. Tam
Hocam sen
Ha.
ekran verebilir miyiz?
topun çıkış anını diyorsun değil mi?
Evet.
Hocam bu Alanyaspor'un golündeki offside çizgisi çekildiği
Görmemiz lazım bizim yani.
Evet.
açı. Sağ tarafta Fenerbahçe'nin iptal edilen Rossi'nin golündeki çizilen açı.
Evet.
Ben mesela bir Fenerbahçeli olsam burada kafamda sağ tarafta soru işaretleri olur gerçekten.
Ya.
Biraz sonraki anlattığınız pozisyonda topun ayaktan çıkış anı niye konmuyor diye konuşuyor değil mi hoca?
Evet.
Önemli olan o değil mi? Evet. Ya birincide bu yapılıyor da ikincide neden yapılmıyor?
Evet.
Teknik bir şey mi acaba? Nasıl olabilir? Yani şurada Cavaliera değil mi oyuncu? Cavaliera'nın topun çıkış anını biz görüyoruz ve kafamızda şüphe kalmıyor hocanın tabiriyle.
Evet.
İrfan Can'ın da var aşağıda.
Hayır, onu de, bu pozisyonu demiyorum. Esas bizim kafamızda soru işareti kalmayacak pozisyon şey ya. Kale çizgisi kamerasında soldaki gibi gelsin istiyoruz ya.
Evet.
O pozisyonda olması lazım topun ayaktan çıkış anı diyorum ben.
Tamam işte.
O yok.
O yok. O açı gelmediği için konuşuyoruz zaten.
Açı var. O yok.
Açı var da o açıdan senkronizasyon yapıp getirmemişler işte.
İşte onu söylüyorum. Niye getirmiyorlar yani?
Niye getirtiyorlar işte?
Hoca da onu söylüyor yani.
Ya kardeşim bak.
Sorumuz o.
Şimdi şuradan çizemez misin abi? Senkronu tutturup.
Burada zaten Kandeyaş'ın ayağını görüyoruz. O açıda çizilen görüntüde Kandeyaş'ın ayağını göremiyoruz.
Evet.
Tabii. Hiçbir şey belli değil.
Kimden çizdin abi?
Hiçbir şey belli değil orada.
Neyden çizdin? Şuradan oturttur abi. Ben de göreyim. Halk da görsün. Spor severler de görsün. Herkes de desin ki evet offside'miş veya değilmiş. Yaptınız kardeşim, 20 dakika önce yaptınız ya.
%100 katılıyorum ben burada hocam.
20 dakika önce yaptınız bu işi. 20 dakika sonra ne değişiyor?
Fenerbahçe'de sakat oyuncuların son durumu belli oldu. Fenerbahçe Kulübü Spor Toto Süper Lig'de Corendon Alanyaspor'la oynanan maçta sakatlanan futbolcuların durumu hakkında açıklama yaptı. Yapılan açıklamada Joshua King'te hamstring kas yaralanması, Jayden Oosterwolde'de aşil tendinopatisi, Enner Valencia'da da diz travmasına bağlı iç menisküs yaralanması tespit edildiği bildirildi. Enner Valencia'nın yeniden değerlendirilmesinin ilerleyen günlerde yapılacağı aktarıldı. Tedavisine başlanan futbolcuların durumuyla ilgili kontroller sonrası ayrıntılı bilgi verileceği kaydedildi. Fenerbahçe yeni sezonda Eden Hazard transferini bitiriyor.
Süper Lig'de şampiyonluk hedefleyen Fenerbahçe deplasmanda Alanyaspor'u 3-1'le geçti. Zirve takibini sürdüren Sarı Lacivertler puanını 54'e yükseltti. Fenerbahçe'de diğer yandan gözler yeni sezonda kurulacak takıma çevrildi. Sarı lacivertli yönetim şimdiden yıldız isimleri netleştirdi. Ara transfer döneminde Fenerbahçe dahil birçok takımın gündemine gelen Hazard, Real Madrid'le yollarını ayırıyor. Belçikalı yıldız 115 milyon euro bedelle transfer olduğu Real Madrid kulübünde beklentilerin altında kaldı. Eden Hazard kontratının bitmesini beklemeden takımdan ayrılacak. Kulübüyle ayrılığa hazırlanan Hazard için oklar yeniden Fenerbahçe'ye çevrildi. Kanarya yıldız oyuncuyla görüşmelerini yeniden sıklaştıracak. Belçikalı yıldız için Suudi Arabistan ekipleri de sırada. Son dönemde Arap Yarımadası'nda yapılan sansasyonel transferlerin son halkası Hazard olabilir. Aktarılan bilgilere göre 2023-2024 sezonunda yeniden vitrin yapacağı bir transferi imza atmak isteyen Hazard'ın önceliği Avrupa'da kalmak. Yeni bir meydan okumaya hazırlanan 32 yaşındaki futbolcunun yeni adresinin neresi olacağı şimdiden merak konusu. Real Madrid formasıyla sadece 7 maça çıkabilen Hazard bir gol bir asistlik katkı verdi. Belçikalı bu 7 maçta 296 dakika sahada kaldı. Transfermarkt verilerine göre güncel piyasa değeri ise 7,5 milyon euro olarak gösteriliyor. Enner Valencia Alex de Souza'yı geride bırakıp Fenerbahçe tarihine geçti. Fenerbahçe Süper Lig'in 26. haftasında Alanyaspor'u konuk olurken karşılaşmayı 3-1'lik skorla kazandı. Sarı lacivertlerde Enner Valencia iki kez penaltı atışında ağları havalandırarak gollerine devam etti. Fenerbahçe'nin golcüsü Valencia bu sezon 29 gole ulaşarak 2010-2011 sezonunda Alex de Souza'nın 28 gollü sezonunu geride bıraktı ve Fenerbahçe tarihinde bir sezonda en fazla resmi maç golü atan yabancı oyuncu oldu. Süper Lig'deki son 5 maçında da gol atan Valencia, Musa Sow'dan bu yana ligde 5 maçlık seri yakalayan ilk Fenerbahçe oyuncusu oldu. Valencia bu sezon oynadığı 35 resmi maçta 29 gol ve 4 asistlik katkı yaptı. Michy Batshuayi hakkında çarpıcı açıklama. UEFA Avrupa Ligi son 16 turu rövanş maçında Fenerbahçe Sevilla'yı konuk etmişti. Sarı lacivertler rakibini 1-0 yenmesine karşın ilk maçta alınan 2-0'lık yenilgi nedeniyle Avrupa'ya veda etti. İspanyol ekibine elenen Fenerbahçe'de Michy Batshuayi üzüntüsü yaşanıyor. Yıldız golcü takımını kontra atağa çıkarmak isterken sakatlanarak bir anda kendisini yere bıraktı. Oyuna devam edemeyen Michy Batshuayi 19. dakikada yerini Joshua King'e bıraktı. Fenerbahçe sosyal medya hesabı üzerinden Belçikalı futbolcunun sakatlık durumuna ilişkin bir açıklama yaptı. Sarı lacivertler Michy Batshuayi'nin sol uyluk kasında tendon yırtığı tespit edildiğini duyurdu. Fenerbahçe'den yapılan açıklamada Belçikalı santraforun Sevilla maçında yaşadığı sakatlık sonrası MR görüntülenmesinin gerçekleştirildiği de bildirildi. Deneyimli futbolcunun yapılan tetkikler neticesinde uyluk iç yan kas tendonunda yırtık tespit edilen oyuncunun tedavisine başlandığı kaydedildi. Michy Batshuayi'nin 4-6 hafta arası sahalardan uzak kalacağı öğrenildi. Fenerbahçe'de Batshuayi şoku yaşanırken golcü futbolcuya Belçika'dan kötü haber geldi.
Belçika Teknik Direktörü Domenico Tedesco, Michy Batshuayi'nin sakatlanmasa bile Belçika milli takımına alınmayacağını söyledi. Batshuayi milli formayla attığı 27 golle Belçika milli takımının en skorer 7. futbolcusu konumunda bulunuyor. 29 yaşındaki futbolcu bu sezon Fenerbahçe formasıyla 25 maça çıktı. Yıldız oyuncu 15 gol ve 1 asistlik performans sergiledi. Michy Batshuayi'nin Fenerbahçe ile olan sözleşmesi 2024 yılına kadar devam ediyor. Belçikalı golcünün sözleşmesinde bir yılda opsiyon bulunuyor. Batshuayi'nin güncel piyasa değeri ise 10 milyon euro. Fenerbahçe'de Gustavo Henrique krizi. Sarı lacivertler 1-0 geriye düştüğü maçta rakibini 3-1 yenerek haftayı 3 puanla kapattı. Maç eksiği de bulunan Fenerbahçe bu sonuçla puanını 54'e çıkartarak lider Galatasaray ile puan farkını 6'ya indirdi. Sarı lacivertlerde mücadele sonrası eleştiri okları Gustavo Henrique'nin üzerine çevrildi. Fenerbahçe'ye geldiği günden beri zaafları ve formsuzluğu ile tartışma konusu olan Henrique gözden çıkarılmış durumda. Alanyaspor Fenerbahçe maçında ofsaytı bozması ve takımının henüz 4. dakikada 1-0 geri düşmesine sebep olan Brezilyalı taraftarlar tarafından hedef tahtasına konuldu. Sevilla maçında Serdar Aziz'in oldukça iyi oynamasının üzerine tekrar kulübede olması olumsuz anlamda dikkat çekerken üzerine de Gustavo'nun ofsayt ihlali taraftarları resmen çıldırttı. Sosyal medyadan öfke dolu paylaşımlar yapan Fenerbahçeli taraftarlar Serdar yerine Gustavo ile başlanmasını çok eleştirdi. Avrupa'daki kritik maçta oldukça iyi oynayan Serdar'ın neden bu maçta olmadığını sorgulayan Fenerbahçeliler ayrıca da İsmail Yüksek konusunda da değindiler ve yedek kalanlar ile oynayanlar arasındaki farkın doğru analiz edilmediğini ifade ettiler. Fenerbahçe'nin Gustavo Henrique ile sezon sonunda yollarını ayırması bekleniyor. Gustavo Henrique bu sezon Fenerbahçe formasıyla 23 maçta forma giydi. Brezilyalı stoper 3 gol ve 2 asistlik performans sergiledi. 29 yaşındaki futbolcunun güncel piyasa değeri 2,4 milyon euro.